Sağ olun. Çok sağ olun ablacığım. Hoş sefa geldin. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Saygılar, nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gurur duyuyoruz sizinle.
Sağ olun. Çok naziksiniz. Merhaba adamım.
Ne yapıyorsun abi?
Adın ne?
Abdullah.
Nerede oturuyorsun?
Bahçelievler.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum da daha yazılmadım. Beşe geçtim, yazılmadım.
Niye? Niye?
Bilmiyorum.
Ya bakalım mı niye yazılmamışsın diye.
Bakalım.
He?
Bakalım abi.
Adın ne?
Abdullah abi.
Tamam. Abdullah, Bahçelievler'desin değil mi? Tamam. Kim var bizim burada?
Burada biz şey
Emanet edeceğiz birine.
Ya abi ben buraya geldim, mendil sattım.
Tamam, tamam. Ona da bakalım.
Mesul alsın başkanım.
Bir, bir, e, birebir ilgilenin çocukla. Birine mesul kılın. Okula niçin yazılmamış ailesine hemen birini görevlendirin. Evine gitsin. Evet.
Aşağıda kaymakamlık da boşaltıldı. Siz de takip ediyordunuz.
Tamam.
O bölgede bir sunumumuz olacak.
Evet.
Hem İncirli Caddesi
Merhaba efendim.
Merhabalar. Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun. Sağ olun.
elli yıllık Bakırköylüyüm ve altyapımız yok, evimize su basıyordu.
Teşekkürler.
Siz bizi kurtardınız ya.
Estağfurullah.
Allah'ım sizden binlerce kez razı olsun.
<laughs> Sağ olun. Ne mutlu bana.
Altyapımızı evet hep Bülent Başkanım da uğraşıyordu, biliyordum.
Çok altyapı yatırımı yaptık beraberce.
Ama bizim yirmi senedir basıyordu başkanım.
Güzel oldu. Sağ olun.
İnanın şikayet etmediğimiz yer ama siz var ya bizi kurtardınız ya.
<laughs> Estağfurullah.
Vallahi gerçekten ne isterseniz yaparım sizin için.
Mahalle birim başkanıyız. Mahalle birim başkanı.
Sağ olsun.
Başkanım <laughs> siz de sağ olun.
Sağ olsun.
Ben
Teşekkürler.
burada da evet.
Olumlu yönde katkısı olduğu kanaatindeyiz.
Bütün alanlara oturma gruplarımızı koyduk ki e, bunlar
Emeğinize sağlık.
Merhaba.
yani burada
Olsun.
Başkanım, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gününüz güzel geçsin.
Gurur, gurur duyuyorum sizinle.
Sağ olun. Çok naziksiniz.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
tabii her iki tarafta da yaya kaldırımları genişledi. Cep otoparklarımız oluştu. Özellikle asfalt ve çizgilerden sonra da yolun sol tarafında asıl trafiği tıkayan sol tarafında daha önceki alışkanlıktan dolayı parklanmaydı.
Vaz, şimdi vazgeçin.
Onlar da yavaş yavaş, yani bizim arkadaşlarımız da emniyette yavaş yavaş artık burası rahatladı. Trafik açısından da rahatladı.
Bence çok isabetli.
Çift şerit yukarı doğru, iki şerit yukarı doğru akmaya başladı.
Çok çağdaş bir görüntü oldu yani.
Kesinlikle yani Bakırköy'ün e, bir de biliyorsunuz Bakırköy'den ana artere çıkışın en önemli caddesi, aksı burası.
Aksi tabii.
Bu anlamda da bir vizyon ve kalite kattı. Bakırköy'e değer kattı. Fevkalade oldu başkanım. Başkanım Hilmi Bey'i tanıyorsunuz. Hilmi Çeviktorun bu başkanım.
Tabii tabii.
Böyle bir şey Bir iki canı yandı mı artık o alışkanlık.
Canı yandı.
Otobüsleri de şu anda bulunduğumuz bu geniş alana oturma gruplarıyla burasını bir otobüs durağı kendiliğinden güzel gölgeli ve geniş bir alana aldık. Otobüs durakları artık buraya geldi. Arkada depolanıp buraya çıkıyorlar.
İyi günler. İyi günler.
Ziya abi iyi günler.
İyi günler.
Sevgiler, sağ olun.
Maşallah.
Merhaba çocuğum, merhaba, merhaba.
Merhaba anacığım. Sağ olun.
Yolun açık olsun.
Sağ ol güzel anacığım.
Allah'ım utandırmasın yavrum.
Sağ ol anacığım. Teşekkür ederim. Ne güzel.
Oy kurban olurum sana. Ay canım benim.
Teşekkür ederim. Sağ ol anneciğim.
Çok şükür seni gördüm Allah'ım.
Sağ ol. Ne mutlu bana. Teşekkür ederim.
Aslında bu bölgede Bakırköy'de aynı dünkü e, Kartal Neyzen Tevfik Meydanı gibi sadece bir meydan projesini anlatmayacağız. Şu anda bir İncirli Caddesi'ni bitirdik. Oradan aşağıda yine aynı meydanı besleyen, e, şöyle anlatmak isterim. Aynı meydanı besleyen İstanbul Caddesi'ni aşağıdan tamamladık. Şu kısmı İncirli Caddesi kavşak alanı bitti. Bu alanda çalışmamız devam ediyor. Yüce Tarla Caddesi ile bizim aslında Bakırköy bölgesinde yaptığımız tek yön sistemine çevirerek hem belediyenin önünden hem pardon şuradan belediyenin önünden bir ring hattı oluşturmaktı. Bu projenin asıl sistemi buydu ve e, bunu yaparken de Şükran Çiftliği, Akmescit Sokak, yani aradaki diğer, diğer Züraat Baba Caddesi, Birgül Sokak ve e, diğer caddeleri de toparlamış olduk belli kısımlarda ve şu anda biten e, alanımız buydu. Yaklaşık on dört bin metrekare yaya alanı ve beş bin tona yakın asfalt. Tabii bunların yaklaşık beş beş buçuk metrelik bir e, alan var burada. Yani e, arada asfalt olan. Biz onu dört metreye indireceğiz. Yani bu belki kesit burası başka bir cadde olabilir. Hemen hemen buna iniyor. Evet.
Evet.
Ee, başkanım müsaade ederseniz teşekkür ederim.
Tabii tabii.
Ee, her şeyden önce değerli başkanım, Bakırköy'e yapmış olduğunuz tüm çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Az önce vatandaşlarımız da ifade ettiler. Bakırköy'ün çok uzun yıllardan beri bekleyen altyapı sorunlarına İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çok önemli katkıları oldu. Daha önce su baskını sorunları yaşadığımız mahallelerde sayenizde ve emeklerinizle artık bu sorunları yaşamıyoruz. Bir kez daha Bakırköy halkı adına çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca İstanbul'un en önemli meydanlarından biri olan Özgürlük Meydanı'nda İncirli Caddesi ile İstanbul Caddesi ile Ebu Ziya Caddesi ile birlikte çok geniş bir alanda çalışma başlattık. İnşallah bunu da yakın bir zamanda tamamlayacağız. Gerek ışıklandırmasıyla, gerek peyzajıyla, gerek çok şık ve çok beğenilen kent mobilyalarıyla Özgürlük Meydanı olsun, İncirli Caddesi olsun, İstanbul Caddesi olsun halkımızın çok büyük bir beğenisini aldı. Ee, eksik olanları da yakın bir zamanda az önce Sayın e, Daire Başkanımızın da ifade ettiği gibi tamamlıyoruz. Özgürlük Meydanı adına yakışır bir şekilde İstanbul'un insanların nefes alabildiği geniş bir özgürlük meydanı olarak yapılacak. Bu anlamda emeği geçen bütün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki çalışma arkadaşlarımıza ve şahsınızda tüm ekibinize biz de teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Bir kez daha Bakırköy'e geldiniz, bizleri mutlu ettiniz, onore ettiniz. Biz de inşallah sizin bu konuda bize yapacağınız öneriler ve çözümler dahilinde çalışacağız. Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık başkanım.
İncirli Caddesi'nin bu kavşağa kadar olan kısmını bitirdik.
Evet.
İncirli Caddesi'ni mutlaka e, D yüze bağlayacağız.
Bağlıyoruz.
E, burada durmak yok ve bu süreçte şu özellikle kavşaktaki trafik sorununu çözerek bunu halletmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Tabii aynı zamanda bunun aslında İzzettin Çalışlar'a doğru da devam edip e, neredeyse işte e, Haznedar'a kadar ulaşmasını sağlamamız lazım.
Burada devamı.
Burası aslında İstanbul'un geçmişte <clears throat> en önemli omurgalarından birisiydi. Yani benim seksen sekiz doksan sekiz arasında hayatımın odağı oldu diyebileceğim aks burası. Hem İzzettin Çalışlar, hem e, İncirli Caddesi, hem Bakırköy'ün meydan alanları, e, hem üniversite okurken evim Göz, e, Göztepe'den Bahçelievler'e taşındığı esnada, yani bunu niye anlatıyorum? Şundan, aslında biz yirmi beş yılı aşkın süredir hiç dokunulmamış bir alana ilk kez dokunuyoruz. Evet. Neredeyse otuz yıl önce insanlar için iyi bir akışı olan bu alanda artık değişen yaşam koşullarına göre çoktan adım atılmalıydı ama ilk kez atıyoruz. Dolayısıyla bu caddeler bizim bu dönemimizde tümden e, işlemleri yapılmış, altyapı sorunları çözülmüş. Hatta bu İncirli Caddesi, İzzettin Çalışlar Caddesi'nin e, D yüz karayolu altından geçişinin de o metruk ve karanlık halini aşabilen bir modelle. Çünkü insanlar bir şekilde burada üstten de geçiş var ama bazen alttan da geçiş imkanı olabiliyor. E, orayı çok kullanmalarına fırsat tanımayacaksak da ona göre bir tedbir alabiliriz. Üstünü kuvvetlendirebiliriz. Dolayısıyla hani bu, bu bağlantılarla bu süreci toparlamamız lazım bir. İstanbul Caddesi'nde e, bir kısım uygulama yapmıştık. Ama e, şu anda atılan adımı çok değerli buluyorum. Orada hem Bakırköy Belediye Başkanı hem esnaflar e, hepsine e, güzel destekleri ve yardımları için de teşekkür ediyorum. İstanbul Caddesi de çok önemli bir karakter. Yani hem e, işte sahile doğru gidişte e, bir e, erişim noktası ve de İstanbul Caddesi aynı zamanda e, buranın aslında bir konfor alanı. E, alışveriş merkezleriyle e, insanların alışveriş gelenekleri orada neredeyse kırk elli yıllık yani.
Çok haklısın.
Dolayısıyla bu, bu alanda İstanbul Caddesi'nde bahsettiğiniz model herhalde makul bir model gördüğüm kadarıyla, sizlerle de görüşüyorlar.
Evet başkanım, daha önce de bir değerlendirdik. Evet, gayet uygun.
En alt, altın bir üstü. En altın bir üstü.
Model bu. Ya tamam, bunlar aynı.
Yok tabii tabii yani şu, şu aynısı.
Biz görüştük zaten beraber.
Yani evet, yani model
Hep birlikte.
Karar aldık, birlikte görüştük.
makul bir model, zaten konuşarak yapıyorsunuz.
Burada hızlı bir iş planıyla burayı bir anda çok şık, yani İncirli Caddesi'nin oradaki başka bir yüzü olarak gösterebilirsiniz. Devam ediyoruz. Tabii ki burada Ebu Ziya e, şey e, bağlamamız lazım.
Bak Ebu Ziya'yı bağlamamız lazım sahile.
Yani Ebu Ziya e, tabii bizim biraz zorlandığımız bir yer.
Sahile. O projemizde vardı.
Yeraltı çarşısı vesaire.
Yeraltı çarşısından.
İş, işin bir ikinci etabı diye bakmamız gereken bir süreç. Ama şu etapta yine önümüze inanılmaz bir fırsat alanı çıktı. Zaten e, Özgürlük Meydanı bizim harekete geçeceğimiz bir alandı. Bir de Bakırköylülerle şunu paylaşmak lazım. Şimdi burada iki tane önemli ulaşım fırsatı aslında Bakırköy'deki yaşamı değiştirecek. Bir tanesi e, Ataköy İkitelli hattımız biz yapıyoruz.
Evet, evet, evet.
Bir tanesi de Bakırköy Kirazlı hattımız biz e, Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Tabii bu hatları da birbirine bağlayan bir Marmaray düzeni var. Baktığınızda araçtan ziyade yaya kapasitesi daha da artacak bu bölgenin.
Aynen. Tabii tabii tabii.
Çok haklısın.
Yaya kapasitesi artacak. Bunu öngörerek bu gördüğümüz alanda yani aracı nereye park edeceğiz? Yan yol değil, yayayı nasıl ağırlayacağız? İnsan kala ki burası zaten geçmişten beri yoğun bir insan kalabalığı olan ilçemiz. Bu bağlamda meydan işi ve buradaki toplanma alanları, metro ile buluşma noktaları, işte Marmaray İstasyonu ile buluşma noktaları her zamankinden daha fazla kıymetli hale geliyor. Bu, bak, bu kapsamda zaten tasarımını yapmıştık, yarışmayla onayları da çıkmıştı. Ama burada güzel bir gelişim oldu. Yani o gelişim ne? Ee, sağ olsun belediye başkanımız e, buradaki kaymakamlıkla ilgili ilk masaya e, kaymakam bey buradan taşınıyor, yer arayışı var. Buna e, bir alan gösterirseniz e, buradaki kaymakamlık alanını da büyükşehirle takasla e, meydan veya başka bir unsurla çalışılabilir mi diye masamıza getirdi. Olayı görür görmez zaten hani direkt bunu çok istiyoruz diye yola çıktık. Biraz uzadı. Plan, işte meclis, itirazlar vesaire işlemler neredeyse iki yılı aldı.
Evet, hemen hemen başkanım.
Yani fikrin başlangıcıyla iki yıl sürdü. Ama Bakırköylüler adına muazzam bir iş yaptık. Ne yaptık? Buradaki kaymakamlık alanına e, kamu alanı e, tahsis ettik. D yüz karayoluna yakın bir alanda, e, adliyenin olduğu yerde, e, adliyenin olduğu yerde.
Hemen adliyenin altında başkanım.
Dolayısıyla bir nevi kamu alanlarının bir yere toplanmasını da sağlamış olduk ki Bakırköy Belediyesi de oraya E, o bölgeye geçiyor. Burayı da üstünden hiçbir şey beklemeksizin bir meydan alanına dönüştürerek belki de İstanbul'da nadir uygulamalardan birini yaptık. Yani kamusal alan takaslarında mutlak kamu kendi alanında da bir şeyleri yapar. Ama biz burada bir şeyler yapmak yerine vatandaşa nefes alacağı bir alanı müşterek akılla hem Bakırköy Belediye'miz hem İ B B Belediye'miz müşterek akılla süreç yürüttük. Bence tarih bunu konuşacak ve yazacak. Çünkü gördüğünüz gibi olağanüstü bir meydan alanı çıktı burada. Yani burada tabiri caizse artık Cumhuriyet kutlamaları yüz bin kişiyle mi yapılır, yüz elli bin kişiyle mi yapılır onu bilemiyorum ama e, bu Özgürlük Meydanı'na yakışan yakın çevresiyle beraber şurada gördüğünüz kapsamda olağanüstü bir alan. E, tabii Bakırköy Belediye binasında belki farklı fonksiyonla Bakırköy Belediyesi şekillendirip bir de Ebu Ziya ile beraber İstanbul Caddesi ve sahille buluştuğunda ve buradaki aksların yenilenmesiyle bana göre Bakırköy en az önümüzdeki kırk elli yılın e, yaşam planını burada çözmüş oldu. Bu değerli bir iş. Bir başka şey, görünmeyen en değerlisi pek anlatılmaz. Gördüğümüz bütün bu alanlarda başkanımız ve Bakırköy halkı şahittir ki hem İSKİ hem belediyemizin e, fen işleri olsun, altyapı yol bakımı olsun, e, yağmur suyundan e, kanalizasyona, pis suya kadar bütün altyapısını da yenileyerek, tamamlayarak ama su baskınları ile ilgili ama birçok konuda bu yakın bölgeyi de içine kapsayacak şekilde, mahallelerin içine kapsayacak şekilde e, büyük de bir altyapı yatırımı yaptı. Aynen Yeşilköy ve civarında olduğu gibi, yani burada yaptığımız işi e, Bakırköylüler lütfen e, öğrensinler, biz de anlatalım, Bakırköy Belediye'miz de anlatsın, e, basılı e, dokümanlarla da dağıtalım. Mesela şimdi İncirli Caddesi'nin tek yön olması meselesi bence çok çağdaş bir uygulama. Tabii ki ilk etapta alışkanlıklarımızı yenmek zordur. Benim yaşamımda da vardır. Dükkanımın önündeki bir cep meselesini hayati bir mesele kabul eder. Onun için üzülürdüm. Ama zaman içerisinde buranın bir insan erişimiyle çok kalabalık bir yaya toplumuna dönüşeceğini şimdiden görüyorum. Böyle sağlıklı bir kaldırımı gören insanlar Bahçeli Evler'den ta sahile kadar yürüyerek gelirler. Bırakın arabayı, minibüsü, otobüsü. Bu bağlamda e, çağdaş adımları ve bu e, oluşan süreçleri e, gerçekten gururla karşılıyorum. Ama şunu da söyleyelim. E, burada hem Ulaştırma Bakanlığı'nın metro hattı ile ilgili Kasım'da daralıp bize iş imkanı sağlayacak demeniz değerli. Başkanımızın aldığı bilgiye göre işte Nisan-Mayıs'ta da hattın tamamen açılacağı konusu değerli. Bu kapsamda bakarsak demek ki biz inşallah Önümüzdeki sene genel seçimden önce bu alanların tamamını İstanbul'a hediye etme fırsatına sahibiz. Bu şekilde iş planınızı yapın ve biz İstanbul Caddesi'nden Özgürlük Meydanı'na ve kaymakamlığın kalktığı alandaki meydana ve metro durağında içine alacak şekilde o kapsamlı proje ve tasarımı Kasım'da temelini atarken bize Mayıs ayı içerisinde burayı e, vatandaşlarımıza kazandıracağız taahhüdünü vermenizi istiyoruz. Şimdiden bunu söyleyelim. Şimdi de hayırlı olsun diyelim Bakırköy'ümüze ve İstanbul'umuza.
Görüntülere bakarsınız her şeyi anlatıyor. Bir caddesi sanki Hindistan şekli, şu modernlik, Batı kenti.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Şu iki
İşte aynen. Bir de yani bu burada hani inşaat hali falan var ama gidişler, gelişler çok karmaşıktı.
karmaşık.
Şu anda çok çağdaş bir hatta oturdu.
Evet evet kesinlikle.
Yeni ağaçlandırmalar da var ki bura gerçekten böyle beş altı yılda e, olağanüstü bir görüntüye kavuşacak. Hem isteğinizi de dinlesin. Heh. Dinle, dinle. Tamam.
Kurban olayım sizi yaradan Allah'a ben.
Sağ ol. Allah razı olsun anacığım.
Çok seviyorum.
Sağ ol anacığım. Teşekkür. Başkanım.
Seni her akşam seyrediyoruz efendim.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Sağ olasın. Biliyorum, biliyorum.
Ölümüne kadar
Allah korusun. Onların hiçbir şey bize ters gelmiyor. Sorun yok.
Onu
Daha korkma. Korkma. Korkma.
Burada efendim. Buyur abi.
Sağ ol.
Buyur.
Sağ ol. Sağ ol. Hep birlikte. Çok teşekkür ederim. Daha güzel şeyler yapacağız.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.